Merhaba, şimdi tavada tostu göstereceğim size. Tostunuzun içine ne koymak istiyorsanız hazırlıyorsunuz bu şekilde. Alalım tostumuzu. Şimdi burada küçük bir tavamız var. Altını yakıyoruz. Tost makinesi olmayanlara çok pratik ve farklı bir tadı da oluyor. Şimdi böyle ısınıyor. Tostumuzu buraya bu şekilde koyuyoruz. Şöyle bastırıyorum üstten birazcık. Zaten o ısındıkça daha içindeki kaşar eridikçe, işte alttaki ekmek kıtırlaşmaya başladıkça bu bastırma işlemi daha güzel sonuç vermeye başlıyor zamanla. Biraz daha altını kısalım. Çok yüksek ateş olursa hemen siyahlaşıveriyor ekmeğin rengi. İçindeki kaşar erimeden ekmeğimiz hemen renk değiştirmiş oluyor. Şimdi bunu böyle eli hani o şekilde yapamayanlar herhangi bir spatula yardımıyla yapabilirler. Nasıl isterlerse. Zaten diğer tarafını çevirdiğimizde sıcak oluyor. O yüzden de mecburen spatula ile bastırmamız gerekiyor. Ama bu taraf soğuk olduğu için şu anda elimizle daha güzel bastırabiliyoruz. Şimdi birazcık ısısını alsın. Bunun farklı kanallarda yumurtayla yapılanları da var. Bunu ben kendim tost makinemiz arızalandı, tamire gitti. Benim çocuklarım da tostu çok seviyorlar. Ben de bunu kafamdan düşündüm aslında. Hani YouTube'a bakmadan, herhangi bir video izlemeden düşündüm. Sonra bakmak istedim. Dedim bakalım orada nasıl yapılıyor. Şöyle çeviriyorum ben. Tabii eliniz dayanmıyorsa başka bir şeyle, maşayla falan da çevirebilirsiniz. Bir bakayım dedim, var mıymış böyle tavada tost. Baktım var ama yumurtayla yapıyorlar.
Bu şekilde bastırdığımızda tabii ilk taraf biraz daha incelmiş oluyor. İkinci taraf gördüğünüz gibi daha alt kalın. Şimdi onu da biraz daha bastıracağız. Çünkü kuruma oldukça, yani ekmek ısınınca kuruma oluyor. Kuruma oldukça da bastırdığınızda daha güzel inceldiğini görüyorsunuz. Birazcık daha. Hepsini çektim, bütün aşamaları. Zaten çok kolay gördüğünüz gibi. Şuradan biraz bakıp kaşarı eridiyse görüyorsunuz. Bakın kaşar erimiş. Bir 30 saniye kadar daha şöyle tutalım. Bakın kızarıyor altları, her tarafları. Şimdi arka tarafını ben ısıtırken bu taraf birazcık soğumuş oluyor gibi geliyor bana. O yüzden şeyden çıkarmadan önce, tavadan çıkarmadan önce birkaç saniye diğer tarafı hafiften ısıtıyorum. Çok az ısıtıyorum. Tamam, tava tostumuz hazır oluyor. Şöyle diğer tostu pişirmek için şu içindeki kırıntıları döküyorum. Çünkü diğer tostumuzun yanmasına sebep oluyor. Afiyet olsun demeden önce şunu kesip, benim çocuklarım böyle seviyorlar. Bütün olarak değil de şu şekilde. Evet. Bakın böyle bir tost oluyor. Hoşça kalın.